5 eksen şu anda tam 85 lira 93 kuruşa tekabül ediyor arkadaşlar. Çok güzel bir para ve bunu kazanmanız için yapmanız gereken tek şey sisteme üye olmak, tanıdıklarınızı sisteme üye yapmak. Herkese selamlar. Tahir Elkoca ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda internetten para kazanma üzerine çok güzel bir yöntemden bahsedeceğim. Şimdi biraz şaşırmış olabilirsiniz çünkü kanalımda daha önce hiç böyle bir içerik paylaşmadım. Sebebini de şöyle açıklayabilirim. Ben bu tarz içeriklere normalde hiç güvenmiyorum. Yani YouTube'da karşıma çıktığı zaman genelde direkt olarak atlıyorum. Çünkü YouTube'daki para kazanma videolarının %95'i, abartmıyorum gerçekten en az %95'i clickbait üzerine kurulu. Geri kalan %5'in de yarısından fazlası abartma üzerine. Yani diyelim bir sistemden günde 5-10 lira, belki 20-30 lira kazanılıyorsa oraya yüzlerce lira hatta dolar yazarak sizleri kandırmaya çalışıyorlar. Zamanında ben bunlara kandığım için biliyorum. Yani zamanında bana çok hayal satıldı ve ben şu anda size asla hayal satmak istemiyorum. Dilerseniz hızlı bir şekilde sistemi ve sistemden nasıl para kazanabileceğimizi anlatmaya geçeyim. Şimdi sistemimizin adı Bitexen. İsminden de anlamışsınızdır belki, yerli bir platform. Hatta dilerseniz şöyle hakkımızda kısmına girelim ve bu site neymiş, neyin nesiymiş bir detaylıca bakalım. İnternetim yavaş biraz, lütfen kusura bakmayın. Tamam. Şimdi biz kimiz? Bitexen Türkiye'de kurulu, buranın altını çizmek istiyorum. İTÜ Arı Teknokent Teknoloji Geliştirme Bölgesi'nde faaliyet gösteren bir firmaymış. Ve aynı zamanda altını çizmek istediğim bir diğer nokta, inovasyon konularında yıllarca çalışmış olan Türk mühendisler tarafından geliştirilmiştir. Arkadaşlar bu noktalar zaten yeterince can alıcı. Yani yerli bir kripto para birimimiz olması bence yeterince güzel. Şimdi tekrar ana sayfamıza dönecek olursak eğer, Bitexen bir kripto para borsası. Yani normal BTC Türk gibi bir kripto para alım satım sitesi aslında. Ama aynı zamanda bizim bir de yerli kripto paramız var. Eksen. Şimdi gelelim bu sistemden nasıl para kazanabiliriz? Arkadaşlar bu videoda ben size yatırım tavsiyesi yapmayacağım. İşte Eksen fiyatı düştü, çıktı vesaire, hadi alın, hadi satın gibi tavsiyeler vermeyeceğim. Lütfen yatırım tavsiyeleri istiyorsanız beni değil, bu konuda daha uzman, ekonomiden anlayan kişileri takip edin. Ben bu konuda yetkin değilim. Ama ben bu videoda size kolay yoldan eksen kazanmayı anlatacağım. Siz o eksenleri dilerseniz yatırıma yönlendirirsiniz. Dilerseniz direkt banka hesabına çekersiniz. Orası size kalmış. Bitexen sistemi bize diyor ki, kullanıcılara diyor ki, kardeşim sen üye olduğun zaman ve kendi referans linkinle başkalarını sistemime üye yaptığın zaman sana ve üye yaptığın kişiye 5'er eksen hediye veriyorum.
Gayet açık ve net referans sistemiyle para kazanma. Ben bunu daha önce Papara'yla yaptım, Trendyol'la yaptım. Gayet güzel para kazanma yöntemi. Arkadaşlar firmalar diyor ki ben reklamlara binlerce lira verip zar zor birkaç üye toplayacağım ama bu şekilde kullanıcılarıma hizmet sunayım. Kullanıcılarım para kazanmak için zaten yeterince yayıyor. Benim şu an bu videoyu çekmem gibi. Gerçekten güzel bir sistem ve referans olduğunuz kişi başına verdiği parayı açıklıyorum. Tam 5 eksen veriyor. Ve 1 eksen şu anda 16 lira 18 lira arasında gidip geliyor. Ve 5 eksen de 80-100 lira gibi bir Türk lirasına tekabül ediyor. Gerçekten çok güzel bir değer. Bu parayı kazanmanız için yapmanız gereken tek şey sisteme üye olup başka arkadaşlarınızı veya aile bireylerinizi de bu sisteme kendi referans linkinizle üye yapmak. Çok basit adımlarla ilerliyor. Şimdi üye olmak istiyorsanız hızlıca anlatıyorum. Açıklama ve yorum kısmında benim referans linkim olacak. Linke tıklıyorsunuz ve sizi hesap oluşturma bölümüne aktarıyor. Hatta gelin gizli sekmeden direkt kendi referans linkime tıklayayım ve o aşamaları birlikte atlayalım. Şimdi arkadaşlar gizli sekmeye linkimi yapıştırıyorum. Bu ana ekrana geldiğiniz zaman bakın linkte zaten benim referans numaramı görüyorsunuz. Hesap oluştur dedikten sonra hızlı bir şekilde e-posta adresinizi girebilirsiniz. Ben deneme amaçlı giriyorum tekrar. Burada sizin bilgilerinizi istiyor. Burada isim, soyisim, mail ve şifre soruyor. Burada isminizi, soy isminizi harfi harfine doğru bir şekilde girmeniz gerekiyor. Çünkü kimlik onayı da isteyecek. Buradan üyeliğinizi gerçekleştirdiğiniz zaman hesabınız oluşturulmuş oluyor arkadaşlar. Artık siz de bir Bitexen üyesisiniz. Ancak burası bir sosyal medya platformu değil. Bir borsa sistemi ve bazı güvenlik açıklarının kapatılması açısından sizden bazı resmi evraklar istiyor. Bunlar da kimisinin hoşuna gitmeyebilir ama kimlik fotokopisi, yani daha doğrusu kimliğinizin önünün ve arkasının fotoğrafı ve aynı zamanda E-Devlet'ten indirebileceğiniz ikametgah belgesini istiyor sistem. Bu sadece Bitexen'e özgü değil. BTC Türk gibi herhangi bir farklı kripto para birimi satın alabileceğiniz sitelere üye olduğunuz zaman da aynı olayla karşılaşacaksınız. Üye olduğunuz zaman aynen bu şekilde bir ana sayfayla karşılaşacaksınız. Burada farklı para birimlerini de görebilirsiniz. Yani sadece Eksen üzerinden değil, Bitcoin üzerinden de çalışabilirsiniz bu sistem üzerinden. Ama bizim ana konumuz Eksen. Hatta 5 eksen hediye veriyor dedik ya. Mesela girelim buradan bakalım 5 eksen ne kadar? 5 eksen şu anda tam 85 lira 93 kuruşa tekabül ediyor arkadaşlar. Çok güzel bir rakam, çok güzel bir para ve bunu kazanmanız için yapmanız gereken tek şey sisteme üye olmak ve tanıdıklarınızı sisteme üye yapmak. Çok basit bir şey. Referans linkinizi atıyorsunuz ve üye oluyorlar. Bu kadar basit. Benim şu anda gördüğünüz üzere Türk lirası varlığım 83 lira. Ben bu parayı kazandığım eksenle çevirmiştim. Sizler daha fazla kazanabilirsiniz. Benden daha çok çalışıp çevrenizdeki insanları daha çok üye yapıp daha çok para kazanabilirsiniz. Bitexen sistemimiz genel olarak bu şekilde. Eğer anlamadığınız bir yer varsa veya yardıma ihtiyacınız olan bir nokta varsa lütfen yorumlardan yazmaya çekinmeyin. Hepsine tek tek cevap vermeye çalışacağım. Eğer genel anlaşılmayan, anlatamadığım, beceremediğim bir nokta varsa da mutlaka ekstradan bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Yapmanız gereken zaten çok basit ama yine de anlaşılmayabiliyor. Son kez bir özet geçiyorum. Açıklama ve yorum kısmındaki referans linkime tıklıyorsunuz. Bu link üzerinden hesabınızı oluşturuyorsunuz.
Sonrasında kimlik ve adres onayınızı yapıyorsunuz. Kimliğinizin önlü arkalı fotoğrafını ikametgah belgenizi de E-Devlet'ten indirip yükledikten sonra sistem birkaç gün sizi bekletiyor. Bunu da söylemeyi unuttum, şimdi söylemiş olayım. Sistem ne yazık ki birkaç gün bekletiyor arkadaşlar. Bu benim de çok hoşuma giden bir durum değil tabii ki. Ama maalesef bir 2-3 gün kadar bekletiyor. 2-3 gün sonra hesabınız onaylanmış oluyor. Ve onayladıktan sonra da hesabınıza para yükleyebilir, para çekebilir, farklı kripto para birimleri satın alabilir. İstediğiniz her işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Ama hesabınızın kimlik ve adres onayı yapılmadan önce de arkadaşlarınızı referans sistemi ile üye yapabilirsiniz. Bu da güzel bir durum. Bunu da söylemiş olayım. Yani hemen şu an linke tıklayıp üye olup arkadaşlarınızı veya ailenizdeki herhangi birini bu sisteme referans linkinizle üye yapabilirsiniz. Sizin hesabınızda o kişinin hesabı da onaylandığı zaman bu eksenler hesabınıza aktarılmış olacak ve dilediğiniz şekilde banka hesabınıza çekebileceksiniz. Bu videoya gelen tepkilere göre bu sistem üzerinden daha fazla video paylaşmak istiyorum açıkçası. Para nasıl yüklenir, nasıl çekilir veya diğer kripto para birimleri nasıl alınır, nasıl dönüştürülür? Bunlar hakkında videolar çekmek istiyorum. Çünkü benim ilgi alanım olan bir konu aslında. Bu konuda lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Abone olup videoya bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.